Diliminden hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, bir o kadar da hepimizi yakından ilgilendiren çok önemli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan dalış serisinin yeni videosunu çekmek için bugün sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz dalış serisinde masmavi denizlerde harika videolar çektik. Kaşa gittik uçak batığını çektik, tank batığını çektik. Çanakkale'ye gittik. Çanakkale Savaşı'nda batırdığımız savaş gemilerinin görüntülerini sizlerle paylaştık. Geçtiğimiz hafta sizler için Şanlıurfa'ya gidip Balıklı Göl'ün görüntülerini paylaştım. Yetmedi Halfeti'deki batık şehri sizlerle paylaştık. Hepiniz çok sevdiniz, videoları izlediniz ama bugünkü videomuz öyle olmayacak arkadaşlar. Bugün Antalya'dan kalktık, ekiple birlikte İstanbul'a geldik ve şu anda Marmara Denizi'nin kenarındayız. Alışmış olduğumuz o pırıl pırıl görüntüleri bu videoda izleyemeyeceğiz. Çünkü el birliğiyle Marmara'yı öldürdük. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok kötü bir görüntü var sahip olduğu kötü görüntünün yanı sıra insanı böyle ara ara rahatsız eden bir koku da yayıyor müsilaj. Ama bu işin sadece görünen kısmı. Bir de denizin altında yaşananlar var. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dalış kıyafetlerimizi giyeceğiz ve bu müsilajın içerisine dalacağız. Deniz altındaki yaşamı nasıl etkiliyor bunları sizinle paylaşacağız. Ve bundan nasıl kurtulabiliriz tüm detaylarıyla sizlere bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepimizin müsilaj hakkında, deniz salyası hakkında duyduğu bir şeyler var. Ama ne kadar doğru. Bu videoda sizlerle birlikte müsilajın ne olduğunu öğreneceğiz. Bunun oluşum sebeplerini öğreneceğiz ve bu beladan nasıl kurtulabiliriz bunları anlatacağız. En azından şu kadarcık da olsa bilgi sahibi olursak gelecek nesillerimize, çocuklarımıza tertemiz bir deniz bırakabiliriz. Arkadaşlar bu müsilajın içerisine dalmadan önce sizlere müsilajın ne olduğunu anlatmak istiyorum. Çünkü bazılarınız Anadolu'da yaşıyor. Bazılarımızın yaşadığı şehirlerde deniz olmasına rağmen Hala müsilaj problemi yok ama olmayacağı anlamına gelmez. Bugün sizlerle birlikte müsilajın ne olduğunu öğrenelim, fikir sahibi olalım. Daha sonrasında dalışımıza geçelim. Müsilaj nedir arkadaşlar? Müsilaj fitoplankton dediğimiz organizmaların çevresel faktörlerin de tetiklemesiyle beraber aşırı çoğalıp deniz suyuna salgıladığı sümüksü, organik, salyamsı bir yapı. Bu salya denize zarar veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi denizin üst tabakasını kapladığı için güneşten gelen ışınlar denizin altına ulaşamıyor. Bu da neyi tetikliyor? Suyun altındaki bitkilerin fotosentez yapmasını engelliyor. Su altında fotosentez yapamayınca bitkilerde suyun altındaki oksijen yok oluyor arkadaşlar. Bitkiler oksijen üretemediği için de arkadaşlar deniz altındaki bütün canlılık yavaş yavaş yok oluyor. Yani sadece mecazi anlamda değil, gerçekten Marmara Denizi ve içerisindeki yaşayan canlılar ölüyor. Bugüne kadar arkadaşlar neden böyle bir durumla karşılaşmadık da bugün patlak verdi? Size bundan bahsetmek istiyorum. 3 sebebimiz var. Birincisi küresel ısınmayla birlikte deniz suyunun aşırı ısınması. İkincisi Denizlerdeki durağanlık, üçüncüsü ve en önemli faktörlerden birisi de denizlerdeki kirlilik. Yani hepimizi ilgilendiren kısım arkadaşlar. Denizlere attığımız çöpten, fabrikaların attığı kimyasal atıklara, denizlere boşaltılan kanalizasyonlardan düzgün bir şekilde çalışmayan arıtma tesislerine kadar hepsinin bunda payı var arkadaşlar. Bunların bir tanesini bile ortadan kaldırabilirsek bu müsilaj sorununun çözüleceğini bize yetkililer söylüyor. Bugün sizlerle birlikte müsilajın içerisine gireceğiz ve gözlerimizle deniz altındaki canlılığı da nasıl etkilediğine bakacağız arkadaşlar. Üzerimi değiştiriyorum ve denizin altına girmeye başlıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda yanımda İsa Şahin Türk var. Boğaz'ın derinliklerinde videolarıyla kendisini zaten yakından tanıyorsunuz. Burada çok tecrübeli. İstanbul Boğazı'nda sürekli dalış yapıyor müsilajlı sularda da dalış yaptı. Bugün onunla birlikte ekip şeklinde sizlere müsilajı göstereceğiz. Ne düşünüyorsun abi? Müsilaj daha önceden de geçen senelerde de görüyorduk az da olsa. Şubat ayında paylaştığımız videolarda da zaten var müsilaj. Ama Mart-Nisan aylarından sonra güneşle beraber daha çok oluşmaya başladı. Çok fazla arttığı için yüzeye kadar çıktı. Şu anda da gördüğünüz gibi çok fazla müsilajla karşılaşıyoruz artık. Kurtulabileceğimiz bir şey mi sence? Her sene kurtuluyorduk ama çok fazla olduğu için şu anda kimse kestiremiyor. Ne zaman gidecek tekrar yürüyor mu sürekli artıyor mu? Bunlar şu anda gözlemleniyor. Net bir şey yok ama normalde her sene oluşuyor ve eriyor. Eriyen bir yapı. Normalde kirli yapı suyun soğumasıyla beraber zaten dibe çöküyor. Her sene kışın yok oluyordu. Bu sene bakalım hem temizliklerin etkisiyle hem de havanın soğumasıyla, suyun soğumasıyla beraber müsilajdan kurtulabileceğiz mi? Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın inanılmaz bir çalışması var. Seferberlik ilan edilmiş durumda. Farklı şehirlerden farklı belediyelerin çalışanları el birliğiyle birlik olup denizlerimizi bu müsilajdan kurtarmaya çalışıyorlar. Biz de bugün sahil güvenlikle beraber tekneye çıkacağız. Arama kurtarma ekibiyle beraber bizlere destek verecekler. Oluşabilecek, karşılaşabileceğimiz olumsuz bir duruma karşı bizlerin yanında olacaklar. Müsilaja giriyoruz. Hadi bismillah. Daha şu anda suyun içerisine dalmadan bile denizin alt tarafında nasıl yoğun bir şekilde müsilaj olduğunu görebiliyoruz. Bakalım su altı görüntüleri nasıl olacak? Ne gibi bir zararı var? Zehirli bir şey mi müsilaj? Müsilajın içerisinde şu anda toksin bir yapı bulunmadı. Sadece şekerli bir yapıda yani sümüksü bir yapıda. Aha. O yüzden de sadece oksijeni kesiyor. Canlılar e, oksijen olan boğazdaki akıntılı bölgeye gidiyor. Buradaki canlılar sadece sayıları azalıyor ve uzaklaşıyor. Oksijensiz Ama alanda canlı sayısı azalıyor. Azalıyor. E, sadece dipte yaşayan bentik canlılar var. Onlar yuvalayan canlılar. Onlar ayrılamıyor. Oksijensiz ve besinsiz kaldığı için ölüyorlar. Mesela midye. Öyle bir. Midyeler. Onlar mesela ölüyor. O yüzden hızlı bir şekilde o canlıları da kurtarmak adına müsilajdan kurtulmak lazım. Biraz da kötü görünüyor ya. Yani sen şimdi daha önceden daldın. Evet. Ne bileyim, zararı var mı cildemizde? <laughs> yüzümüzde para kazanıyoruz Görüyor ya şimdi. <laughs> Görüntüsü öyle. Bugüne evet, kadar girdik denizden kaynaklı ben zaten hiç hasta olmadım. Tamam. Yani bir mikrop kapmadım. Tuzlu su olduğu için eritiyor ve mikrobunu öldürüyor aslında. Eğer sen hazırsan, yavaş yavaş suya girelim. Şöyle bu içerisinde bulunduğumuz alanı böyle tarayarak bir devam edelim. Denizaltı canlılığı ne durumda, müsilaj ne durumda, bitkileri kaplamış mı? Suyun altında da suyun üstünde göründüğü kadar yoğun mu? Bir bakalım hazırsan. Tamamdır. Süper tamamdır. bir ekip olmadık mı? Daha öncesinde de zaten biliyorsunuz Kız Kulesi videosunu çekmiştik. Ne zaman arasak bizi hiç kırmıyor. Çok teşekkür ederim. İsa'nın kanalına da başlarsın. koyacağım arkadaşlar kanal sonuna. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok özel videolar çekiyor. Sağ ben müptelasıyım. Boğazın derinliklerinde videolarını yap Hadi başlayalım. Normalde kışın bile daldığımda bu bereyi kapatmıyorum ben ama müsilajdan dolayı kapat, saçların çok kötü olur. <laughs> Aynı zamanda yanımızda Sahil Güvenlik Komutanlığından sualtı arama kurtarma ekipleri de var arkadaşlar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Karşılaşabileceğimiz herhangi bir olumsuz durumda müdahale edip bizleri kurtaracaklar. Çok teşekkürler, sağ olun. İnşallah karşılaşmayız ama. İnşallah. Tamam komutanım biz giriyoruz yavaş yavaş. Ben bir döneyim. Ben... Tamam. Ha var Tamam, okey. Arkadaşlar, derinlik hakkında bilginiz var mı burada? Derinlik? hakkında bilginiz var mı? Yok, ben şimdi girer önce bakarım ona göre. 12, 12 metre, Şu 12 metreymiş İsa. Şu 12 anda bulunduğumuz isha. noktada 12-15 metrelik bir derinlik var. İsa'yı da beni de zorlayacak bir derinlik değil. O yüzden rahat bir şekilde size bütün görüntüleri göstereceğiz. Öncelikle size bir parça müsilaj bir göstermek istiyorum. Şöyle biraz alayım. Gerçekten kaygan bir yapısı var. Tarif ettiğimiz gibi hani tutunması çok zor. Sümüksü bir yapısı var hemen elden kayıyor. O yüzden gerçekten bunu temizlemek de çok zor olacaktır. Şöyle gösterebilirsem kaygan ve yumuşak bir yapısı var. Yani bunun içerisine dalmayı ben de istemem arkadaşlar. Ama bir kişinin denize attığı çöpü engelleyebilirsek bu videoyla yarınlarımız bambaşka olabilir. Her şey denize atılan küçücük bir çöple başlıyor. Bunu da unutmayın. Devam edelim abi. Ufak ufak bir dalalım biz. Gerçekten çok üzücü arkadaşlar. Yani denizin altında o gördüğümüz tertemiz, pürüzsüz su yok. Her santiminde müsilaj parçaları var. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi teknelerin bağlı olduğu halat müsilajla kaplanmış durumda. Müsilajın sadece yüzeyden temizlenmesi yeterli olur mu bilmiyorum. Su altının da oksijenlendirilmesi lazım. Zaten bu konuyla alakalı bakanlığın başlatmış olduğu bir eylem planı var. Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Ama çok kötü ya. İsa abi ne düşünüyorsun? Of. Ya şimdi zaten gördüğünüz gibi sebepleri açık. Denizin ortasında bir şişe. Sizin dalış videolarında izlediğiniz o güzel videolarda bile çuval çuval çöp topluyoruz abi. Doğru değil mi? Girişte çöpler zaten karşımızda. Böyle kıyısal bölgeleri daha çok büyütüyor akıntıyla. Bunların denize ulaşmasını engellemeniz gerekiyor. Bilmiyorum kamerada ne kadar gözüküyor ama GoPro'da ne kadar gözüküyor ama denizin altı çöp dolu. Onu söyleyeyim. İnsani atıklar dolu, plastik şişeler dolu. Hayatımıza giren bir maske var zaten. Büyük bir belayla uğraşıyoruz. O kullandığımız maskeler var suyun altında. Yani arkadaşlar bunu tutup çöpe atmazsanız o da uçar gelir denize düşer. Denize düşmezse doğaya gider. Tekrar tekrar söylüyorum, bütün videolarımızda söylüyorum. Mesela şu an senin çekmiş olduğun dalış videolarını izleyebilme lüksümüz var mı bu görüntüde? Maalesef, İmkanı yok. Balık. Suyun altında bir tane yazık balık gördüm. Öyle bir kaçtı gitti ki. Ya benden korktu ya da gerçekten yaşanılmaz hale gelmiş marmaranın suyundan kaçmaya çalıştı. Arkadaşlar görüntüleri gördünüz, gerçekten içler acısı. Şu an senin alışık olmadığın bir durum, hiçbirimizin alışık olmadığı bir durum. 2007 yılında bir görülmüş müsilaj ama bu kadar yoğun olmadığı için o hızlı bir şekilde çözümlendirilmiş. Şu an çok yoğun, gerçekten daha önce karşılaşılmamış bir felaket var. Balıklar burada bile var, yaşamaya çalışıyorlar çünkü çoğunun yuvalayarak yaşama tarzı var. Ayrılamıyorlar buradan. Sizin hiç yüzeyde müsilaj görmediğiniz yerlerde bile zeminde aynı şekilde müsilajlar var. Bana evet. sorarsan suyun üstünden daha çok bir şekilde, daha yoğun bir şekilde suyun altında müsilaj var. Tabii üzerindeki çok azı yani aşağıya biriken tabaka daha fazla. Evet. Peki arkadaşlar müsilajla savaşta hangi boyuta geldik? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın organizasyonuyla Marmara Denizi Eylem Planı hayata geçirildi. Bu eylem planı arkadaşlar Marmara Denizi'ni koruma altına alacak, kısa, orta ve uzun vadeli bütün planları içeriyor. Yetkililerden aldığımız bilgilere göre arkadaşlar Marmara Denizi'nin 3 yıl içerisinde eski haline dönmesi hedefleniyor. Bu videoyu çektiğim an itibariyle temizlik işlemleri son hızıyla devam ediyor arkadaşlar. 360 farklı bölgede 6158 metreküp müsilaj temizlendi. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Sizlere şöyle göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz şişeden 12 milyon 358 bin şişe müsilaj şimdiden denizlerimizden temizlendi bile ama bu hızla devam ederse 3 yıl içerisinde eski haline dönmesi öngörülüyor. Umarım hızlı bir şekilde bu beladan kurtuluruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın başlatmış olduğu seferberliği takdir ediyoruz. Bütün belediyeler ortak bir şekilde çalışıp denizimizi, Marmara Denizi'mizi ve farklı illerde olan müsilajı temizlemeye çalışıyor. Sen de bize destek verdiğin için çok teşekkür ederim abi. Ne zaman arasam evet, destek veriyorsun, olsun. yalnız bırakmıyorsun. Arkadaşlar İsa'nın kanalını buraya bıraktım. Delimine kanalında buraya bıraktım. Daha çılgın, daha eğlenceli, daha bilgilendirici videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.